Seher yeli nazlı yâre, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yâre, bildir beni, bildir beni. Düşmüşem elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni. Beni, beni, beni kaldır, kaldır beni, kaldır beni, beni dost. Düşmüşem elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni, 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 beni kaldır, kaldır beni, kaldır beni, beni dost. Kul Ahmet'im gönül verse, bağımda gülünü derse. Kul Ahmet'im gönül verse, bağımda gülünü derse. Senden gayrı yar severse, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür, öldür beni, öldür beni.
Azat! Azat! Dualarım kabul oldu.
Töre bacı dur.
Sen hoş gelmişsin.
Dur.
Seni Allah gönderdi. Sen ne iyi ettin de geldin.
Dur hele Töre bacı.
Ben Azatsız yapamam. Bilmelisin, öğrenmelisin. Bizimkiler Azat'ı kirve yapmak isterler. Bu benim için ölümdür. Biliyorum o da beni seviyor.
Doğru değilsin. Azat da kirve olmayı düşünüyor. Seni peşinden sürüklemek istemiyor.
Ben sürüklendiğim kadar sürüklendim. Azat kirve olmayacak. Kirve sensin Beritan, tamam mı?
Kirve benim. Ne demek istediğini anlıyorum. Benden sana hayır yok. Vazgeç bu sevdadan.
Ben buraya kirve olmaya, seni bu sevdadan kurtarmaya geldim.
Sen bu kadar kötü olamazsın Azat. Benim ne çektiğimi bir bilsen. Aslında sen de benim gibisin. Kirve demek akraba demek, kirve demek kardeş demek. Ben senin kardeşin olamam. Ölürüm de olamam. Beni öldürme Azat. İşte yol, işte kapı. Eğer o kapıdan kirve girersen, ben o kapıdan artık giremem.
Ağlama Töre bacı. Kirve benim.
Sen aramıza girme Beritan.
Hoş geldin Beritan Kirve.
Sağ olasın.
<laughs> Ne iyi ettin de geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Doğru söylüyorsun. Kirvemiz sensin.
Bu Azat var ya bu Azat. Benim dünyamı kararttı. Ben töresiz yapamam.
Sen de hoş gelmişsin Azat.
Hoş bulduk.
Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Beritan? İyi gördüm seni.
İyiyim iyiyim. Sağ olasın.
Dede! Dede! Töreyi bana vermezsen aha kendimi buradan aşağı atarım.
Ne yapıyorsun Beritan?
Dede atarım kendimi bak.
Ne yapıyorsun sen Hıdır, delirdin mi?
Dede atlayayım çabuk. Dede!
Dediğini yapar mı acaba?
Töreyi istirem. Atarım bak ha. Dede atarım aşağı. Atlayayım da gör. Dede töreyi isteyem. Hıdır aşağı. Aha atlayayım bak.
Bizim Mecnun da bu işte.
Dede!
Hıdırdır, bugün böyle yarın başka.
Dede töreyi isteyem.